Sezona Süper Kupayı kaldırarak başlayan ve Kadınlar Süper Ligi'nin ilk yarısını namağlup lider kapatan Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde hedef E H F Avrupa Kupası. Avrupa Kupası'nda üçüncü turdan katılacak temsilcimizin rakibi Yunanistan temsilcisi A E K Atina. Pazar günü turun ilk maçı Bursa'da oynanacak. A E K maçının hazırlıklarını sürdüren Bursa'da baş antrenör Mehmet Fatih Işık Hoca, Kaptan Yeliz Özel ve Yunan oyuncu Agni Zygoura kanalımıza açıklamalarda bulundu.
Ben öncelikli olarak antrenmanımıza geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hentbolkolik e, ailesi olarak. E, takip ediyoruz takımımızla birlikte. E, yayınlarınız ve e, haberlerinizden dolayı da gerçekten e, ciddi bir şekilde hentbol ailesine yeni bir soluk getirdiğinizi de açıkçası düşünüyorum. Ciddi bir şekilde de takip, takipteyiz. E, öncelikli olarak ligden bahsedersem ilk yarı hedeflerimiz doğrultusunda ligi birinci sırada bitirip e, yolumuza devam etmek istiyoruz. Öyle bir planlama içerisine e, girdik zaten. Bunu gerçekleştirdiğimi söyleyebilirim. Oynamış olduğumuz yedi maçta beş galibiyet, iki beraberlik alarak e, avarajla e, ilk yarı lider bitirdik. Buradan öncelikli olarak bize ciddi anlamda desteğini veren Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'e, Kulüp Başkanımız Muhammed Aydın Bey'e, kulüp yönetimimize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki sporcularıma da teşekkür ediyorum. İlk yarı itibariyle hedefimizi yakalamış durumdayız. Tabii bu bir, bir, birinci periyodu bitti. Bu işin ikinci yarısı var ve sonrasında da playoff süreci var. Ben ikinci yarının daha sert geçeceğini düşünüyorum. Playoff'ların daha sert geçeceğini düşünüyorum. Onun için ilk yarıdaki bu süreçteki yakalamış olduğumuz performansı ikinci yarı daha da yukarı çekerek oynamamız gerektiğini de bilincindeyiz, farkındayız. Şimdi e, tabii ki bir de Avrupa sürecimiz var. Avrupa'da da bu sene ikinci yılımız. Geçen yıl ikinci turdan başlamıştık. İspanya ekibi Porriño takımına. İlk maçta sekiz farkla yenildik. İkinci maçta üç farkla yenmemize rağmen gol avarajıyla elenmiştik ve o Porriño takımı geçen sene finalde İzlanda ekibine bir golle kaybederek kupaya e, kupaya veda etmişti. Bu sene Avrupa'daki hedeflerimiz biraz da geçen seneden ders alarak daha yukarılarda bir pozisyonda yer almak istiyoruz. Rakibimiz A E K takımı, Yunanistan temsilcisi. İyi bir takım bahsetmek gerekirse. İkinci turda e, İzlanda ekibi Selfos'u elediler. Kendi sahalarında altı farklı, orada da üç farklı yenilmesine rağmen gol avarajıyla turu geçmeyi başardılar. İki maçı da analiz ettik takımla birlikte. Son e, bu haftada ligde onlar adına derbi olan P A O K, A E K, A E K derbisini de izleme fırsatı bulduk. Rakibimizi ciddi bir şekilde tanıyoruz. İyi de analiz ettiğimizi e, düşünüyoruz. Bu haftaki antrenmanlarımızda da bu analizler üzerinde stratejik olarak da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kesinlikle akıllı bir takım, çabuk, çabuk bir takım, Ee, sizin e, A E K takımı ve bizle alakalı yapmış olduğunuz analizsel anlamdaki videoyu da izledim. Ee, oradaki A E K takımı ile ilgili yapmış olduğunuz analizlerin tümüne katılıyorum. Gerçekten de e, ciddi bir çalışma yapmışsınız. Teşekkür ediyorum. Onun da bize karşı bir yararı olduğunu da söyleyebilirim. Bizim yapmış olduğumuz analizleri biraz da pekiştirdi açıkçası. E, altı tane Brezilyalı olan, yabancısı olan bir ekip. Bir de Polonyalı bir sporcuları var. Totalde yedi yabancıya sahip bir ekip. Yunan milli takımında oynayan etkili oyunculara sahip bir takım. Yani e, buradaki maçta, oradaki maçta kolay geçeceğini düşünmüyorum. E, modern hentbolü oynamaya çalışan, çabuk, akıllı, iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Biz ilk maçta kendi saha ve seyircimiz önünde öncelikli olarak galip gelmeyi, sonra da e, avantajlı bir skor yakalamayı hedefliyoruz. Tüm çalışmamız, bu haftaki taktik ve stratejik çalışmamız e, buna yönelik e, diye söyleyebilirim. Orta oyun kurucuları çok etkili bir oyuncu. Oyunu tamamen demon, e, e, domine ediyor ve yönetiyor. Aralara iyi oynayan bir oyuncu. Atışı da olan bir oyuncu. Sol oyun kurucuları e, iyi bir oyuncu, akıllı bir oyuncu. Savunmada zayıflıkları olsa da hücumda etkili atışlar kullanabilen bir e, şey oyuncu. Sol kanatları girdiği pozisyonlarda yüzde oranı fazla. Biraz daha sağ tarafı, sağ kanat ve sağ oyun kurucu pozisyonu risk edebiliriz. Pivotları e, zaman zaman çok etkili oluyor, zaman zaman da e, etkisiz oluyor. Tabii bu rakibin de e, savunma anlayışına göre de e, değişebiliyor. Biz taktiksel olarak anlayışımızı geliştirdik. Hem altı sıfır hem beş bir e, savunma sistemimizi en iyi şekilde uygulayarak öncelikli olarak savunmada etkin olmak istiyoruz. İyi savunma yaparsak e, sonuçta kalemiz Türkiye'nin en tecrübeli kalesine sahibiz. Onun da işini kolaylaştıracağımızı düşünüyoruz. Öncelikli etapta tek pasa, hızlı hücumlarla kolay goller bulmak istiyoruz açıkçası. Sonrasında da hücumda çok akıllı ve disiplinli oynamamız gerektiğini ben e, düşünüyorum. Çünkü hatayı affetmeyen bir yapılı, yapıları var. Çok çabuk hatayı hemen e, cezalandıran bir ekip var. Bunun için de disiplinli oyundan vazgeçmememiz gerekiyor. İyi bir takıma karşı iyi bir mücadele edeceğimizi düşünüyorum. Ee, inşallah öncelikli olarak maçı kazanıp ondan sonra da Yunanistan'a avantajlı bir skorla gitmek istiyoruz. Orada da e, en iyi mücadelemizi sergileyerek bu turu geçip adımızı son on altıya yazdırmak istiyoruz.
Nitekim zaten burada kendi seyircimiz önünde kazanacağımıza inancımız tam. Ee, ancak Sayın Hocam, Bursa'nın üzerinde bir e, kara bulut var ve sakatlıklarla uğraşan bir Bursa var. Buna dair de bir e, sizden bilgi aktarımı alabilir miyiz?
Tabii ki nazar diyelim. Yani mavi boncuk diyelim. Yani e, maalesef e, milli takım e, müsabakasında en son oynanılan maçta Eda'nın e, Danimarka değil de önceki oynanan Macaristan maçında e, ön çaprazının kopması bizim için gerçekten kötü oldu. Çünkü Eda bizim takımımızın önemli oyuncularından birisi, bir parçası. Onu kaybettiğimiz için gerçekten çok üzgünüz. E, Eda'nın olmamasının tabii ki dezavantajları bizim adımıza olacaktır. Cansu'nun aynı şekilde e, milli takım kampından sonraki süreçte yapılan kontrollerinde dizinde yüzde yetmişlik bir e, tutma, yüzde otuzluk bir kopma e, çaprazında mevcut. Onunla ilgili gerekli olan tedaviler yapılıyor. İşte bugün son bir testi var. En azından savunmada oynatabilir miyiz diye açıkçası hazırlığımızı yapıyoruz. Zeynep geçen sene Şubat ayında ön çaprazı kopmuştu. Bir ameliyat geçirmişti. dokuz aylık süreçte yeni yeni takıma adapte oluyor. Biraz daha zamanı var ama bu e, Yunanistan maçlarında gerektiği takdirde kendisini de oynatmayı açıkçası planlıyoruz. E, Büşra Işıkhan milli oyuncumuz, e, gastrosunda bir, bir santimlik yırtık var. Onun maça yetişip yetişmeyeceği açıkçası biraz sıkıntılı. E, Alona'nın belinde bir e, diskinde bir baskı nedeniyle belinde bazı e, ağrılar var. Onunla ilgili gerekli olan tedavilerimizi sürdürüyoruz. Açıkçası son Üsküdar maçına da ciddi rahatsızlıklar ve sakatlıklarla boğuşarak çıktık. Bunun da bizi gerçekten ciddi bir şekilde etkilediğini düşünüyorum ama tabii ki sonuçta bu bir müsabaka, lig, e, maraton uzun, yol uzun. E, biz e, beraberlik sonucunda aldığımız bir puan açıkçası seviniyoruz. Üsküdar takımı da iyi top oynadı. Onları da tebrik ediyorum açıkçası. Ama biz şu an e, Yunanistan maçına, özellikle ilk maça bu sakatlığı ve sıkıntısı olan arkadaşları en iyi şekilde yetiştirmek istiyoruz. Maçta Agni'nin bir ayak bileğinde burkulma oldu. Allah'tan çok ciddi bir burkulma, yırtık veya işte herhangi bir kopma yok. Sadece bir yumuşak doku zedelenmesi var. Birkaç gün tedavisiyle beraber bugün antrenmana e, ilk defa başladı. Aylan aynı şekilde. Şu an Cansu ve Zeynep'ten iyi haberleri bekliyoruz. Büşra'dan iyi haberleri bekliyoruz. Yani Agni ve Alona maçta oynayabilecek düzene, düzeye, kıvama geldiler. Ama dediğim gibi şu an Eda kesinlikle olmayacak. Sezonu kapattı çünkü. Büşra'nın olup olmaması açıkçası yüzde elli yüzde elli gibi. Cansu ve Zeynep'in de bugünkü test sonuçlarına göre yüzde elli yüzde elli gibi. Ama bu üç oyuncumuzdan hangilerini maksimum boyutta maça hazır halde sahaya çıkartabilirsek biz de teknik ekip olarak sporcu kadromuzda çok mutlu ve memnun olacak. Artı bir güç olacak bize. Çünkü gerçekten rotasyona da ihtiyacımız olacak bir maç olacak evimizde. Ee, inşallah e, bir an önce nazar ve bu kara bulutları, sakatlıkla ilgili olan kara bulutların bir an önce üzerimizden gitmesini istiyoruz. Gerçekten e, istemediğimiz bir süreç ve bir durumla karşı karşıyayız ama bunun da üstesinden gelebilecek bir kadroya da sahibiz, onu da söyleyeyim. E, tüm diğer arkadaşlarımız, sakatlı ve sıkıntısı olan arkadaşlarımızın haricindeki diğer arkadaşlarımız da e, kendileri için, arkadaşları için, bizler için, kulüpler için e, dört dörtlük arkadaşlarının yanında onların performanslarına koyarak daha iyi performans sergileyeceklerine inancım benim tam. Pazar günü hep birlikte hep beraber göreceğiz diyebilirim.
Ee, Atina gerçekten kötü bir takım değil. Hani bizim aslında düzeyimize de değil. Ama e, tabii hiçbir maç oynanmadan kazanılmaz. Biz e, bütün çalışmalarımızı yaptık, yapıyoruz da halen yapıyoruz. E, hafta sonu pazar günü saat beşte maçımız. Bütün Bursa halkını bekliyoruz öncelikle. Bu ilk e, Avrupa maçımızda galibiyetle, yani farklı bir galibiyetle ayrılmak istiyoruz. E, takımımız öncelikle iyi bir takım. Evet, sakatlıklarımız e, gerçekten var. İhtiyaç duyduğumuz arkadaşlar var. Ama kim e, tabii ki sakatlık, hiç kimse sakatlanmak istemez. E, onların tedavileri sürüyor ama tabii ki onların yerini dolduracak arkadaşlarımız da var. Hepimiz elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız da. E, bu iki maçı da e, galibiyetle inşallah Bursa'ya geri döneceğiz galibiyetle.
Um, I think they're gonna be two very strong games. Um, we have to defend our um, court on Sunday here uh, with our people um, supporting us. I think um, we should be concentrated on our target, uh, which is to play fast, good, and concentrated. And hopefully we take the win in our home and then go to Athens and defend it.
Evet. Evet. Öncelikli olarak e, güçlü bir maç olacak. Zor bir maç olacak bizim için. E, bunun farkındayız. E, buna da e, iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Özellikle e, savunmada istediğimiz sertliği yapmamız gerekiyor. E, hücumda da e, acele etmeden akıllı ve e, dinamik oynamamız gerekiyor. E, kendi sahamızda, kendi seyircimizle beraber avantajlı bir skor yakalamak için gerekli olan mücadeleyi en iyi şekilde hep birlikte takım halinde vermemiz gerekiyor. Çünkü iki aşamalı bir maç olacak. Ee, öncelikli maç evimizde, ikinci maçta Yunanistan'da olacak. Biz öncelikle buradaki maçı kazanıp avantajlı bir skor yakalayıp ikinci maç için Yunanistan'a avantajlı bir şekilde gitmek istiyoruz.
One more thing I want to say is that I, we know that now A E K, uh, uh, their self-esteem is high because they won in the Greek Championship against P A O K, and they are very passionate right now. So we have to be there and you know, play seriously.
A E K takımı bu sene geçen sene göre e, kalite anlamında ve seviye anlamında daha yüksek bir durumda. E, Pazartesi günü P A O K'la e, Yunanistan derbisinde karşılaştılar. Zor bir maç oynandı ama A E K bu maçı farklı bir şekilde kazanmayı e, başardı. E, bu sene de e, Yunanistan Ligi'nde e, hedef anlamında, şampiyonluk anlamında hedef takımlardan bir tanesi olduğunu söylüyor.
They're good players and they are important for, for A E K. Um, I know them. I know them very well. I was also teammates with them before, uh, in other teams.
Uh, now we're teammates in the national team, so I know them very well, and they know also me. So we know what we are up front, we, what we have to face.
Daha önce de beraber aynı takımda oynadığım arkadaşlarım da var. E, milli takımda da birlikte olduğum arkadaşlarım var. Milli takımda dört tane oyuncusu var. Birlikte milli takımda e, görev aldığım arkadaşlarım. Kaliteli ve iyi oyuncular. E, onlar da tabii ki bu maça e, iyi bir şekilde hazırlanıp onlar da kazanmak için mücadele edeceklerdir. İyi olan taraf kazansın e, istiyoruz dedi. Ama tabii biz kazanalım istiyoruz e, <laughs> diye düşünüyor.
Uh, I think they will have a lot of people, uh, supporting them.
Your home.
Uh, maybe they will gonna be a little bit hostile, we don't know. Um, we have to be ready mentally first. And well, if we stick to our plan, I think we won't have a problem, but we should be ready for what we may find there.
Evet, yani Yunanistan e, ikinci maç benim evim. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Müsabakada kesinlikle çok ciddi anlamda bir fan taraftar grubu olacaktır. Buna inanıyorum. Kafa olarak buna hazır olmamız lazım takım halinde. Oradaki mücadelede de e, yani biz e, bunu çok oradaki taraftar grubu veya onun etkisinde kalmadan kafa olarak hazır olup bunun bilincinde olup ona göre orada da oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Burada ben araya bir şey katacağım. Bizim de orada taraftarımız var. Agni'nin ailesi de gelecek orada <laughs> maç izlemeye. Agni'nin destekleyicisi. Bizi de Türk taraftarlar anlamında destekleyecek arkadaşlarımız da olacaktır diye düşünüyorum. Ee, yani Yunanistan komşu ülke bizim için. Ee, farklı kültürlerde olsa da farklı e, birbirimize benzer özellikler de var. Öncelikli olarak biz kendi evimizde kazanıp ikinci maçta da e, Agni'nin evinde de kazanıp inşallah turu geçmek istiyoruz.